Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle tırmanma oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte tırman ve atla oynuyoruz. Atla.
Evet arkadaşlar, şöyle atladık hemen. Oo, çok iyi para aldık arkadaşlar. Ben hemen kanıt almıştım arkadaşlar. Şunu açalım.
yüz seksen.
Buna oha çok para. Şeytan kanadıymış. Yumurta yirmi kaymış arkadaşlar. Çok para.
Aa, daha da hızlı. Abi şunu alsak var ya daha da fazla para gelir.
Oha arkadaşlar. Şimdi gerek yok ona. Çok az veriyor.
Abi yüz artı veriyor.
Oğlum şu sekiz kilometreye yaklaşanlar ne yaptı acaba?
Abi onu alsak iyi olur çünkü neden biliyor musun?
Bir dakika. <laughs> Ve biri geldi arkadaşlar. Arkadaşlar hemen geleceğim. Geldik arkadaşlar.
Annem gelmiş.
Hmm, annem geldi.
Anneannemlere gitmiştik de.
Yoruluyor muyum? Ne?
Abi atla ve tırman. Heh, peti, peti tak şimdi.
Atlayalım şöyle arkadaşlar.
Ana pet zaten yanındaymış.
Pet takılı mı? Oy. on bir bin ne diyor oğlum? La oğlum ne diyor la?
yirmi üç K.
yirmi üç, yirmi üç
Abi git pet aç.
yirmi kam yok ki. Oha. Allahu Ekber. En iyi çok.
kırk artı veriyor. Bunu alsak daha da fazla para verir. Çünkü o kırk artı.
Buldun mu?
Evet.
Alayım mı?
Al.
Hadi Hamza için aldım arkadaşlar.
Şimdi, şimdi onu tak. Hey, ay.
on altı K.
Gördün mü? Hızlıca birikti.
Tavuklu, oha bir daha alabiliyoruz mu?
Evet. Yine mi alacağım?
Yok.
Abi benim aklıma bir fikir geldi. Sen, ben e, Roblox'a girebileceğim bir gün sen de sen o petten yine al, tamam mı? Sonra birbirlerimize verebiliyoruz.
Yoruluyor, yoruluyormuşsun.
Bana ver.
Ama ben daha fazla çıkacağım. Çok çıkarsam ne olur yorul, yorulursa?
E, şu an o şu an e, bir tane bir tane win veriyor. Yani şunun kupa. E, on tane win biriktiğinde diğer dünyaya geçiyoruz.
Şimdi şuradan bir mi alacağım?
Evet. Diğer iki dünyada beş bin.
Az kaldı değil mi oraya? Oraya az kaldı arkadaşlar, geliyoruz. Şu an bu bulutta veriyor değil mi? Bulutta mı verecek? E, bulutta bin yok.
Hayır abi şurada şurada.
Aha.
Oraya çıkmalıyız. Abi atla bir tutun.
Atla ve tutun.
E ne oluyor o zaman?
Abi o zaman yorulmuyorsun.
Vallahi mı?
Yorulman geçiyor. Evet.
Ha, iyiymiş.
Vallahi. Bir kere atlayıp tutunsan yeter.
Arkadaşlar çok para oldu lan. Çok yavaşladım ben.
Atlayam artık.
Arkadaşlar ne oluyor? Oha. Bu pet hiçbir işe yaramıyormuş. Vermedi bize.
Sen çünkü oğlum daha takmadın.
Taktım. Pet açayım mı?
Aç.
Bir şey gelmez ki. Sigorta bu ne işe yarıyor?
Abi iki yüz T L'ymiş ya en ucuzu. iki yüz T L en ucuzu.
Ben şöyle galiba.
Var ya Rainbow öyle bir değerli ki.
Kime?
Ana aynı şey çıktı. üç pet takabiliyorsun. O yüzden en değerli.
iki yüz aldık. Oha.
Abi ben senin videolarını televizyondan izleyeceğim.
Oh, he, arkadaşlar. Tamam. Hayır izleme. <laughs> Boşver, sonra izlersin.
Niye?
Arkadaşlar şu an hava balonunu geçtik, tamam. Şurası nereye lan? Arkadaşlar.
Abi tam yani bu videoya e, tam tam tamına bin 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 e, bu videoya iki bin abi ilklerde e,
Hı. Hamza bu videoya beş like gelirse.
he, benim benim kanalıma gösterin.
Hı, sonra. Çünkü onu geçenki videoda göstermiştik ya.
İşte daha doğrusu babamınkini gösterin. Babamınkini göstermiştik.
Babanınkinde. Hmm.
Bu ikisinin değil ya. Abi sonra benim hesaptan ka ka sonradan benim
Yetmiyor oğlum la la yetmiyor.
çok az kalmış abi.
Yetmiyor oğlum. Bu rainbow çok mu değerli?
Evet. Yüzde dört şansımız var abi.
Şu anki seninki yüzde...
Hadi hadi hadi. Bu ne oğlum? Tavşan çıktı.
Ya ilk teki gelmiş.
Açmak hadi dan don don. Kaplan.
Uy, hangisi geldi?
Don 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 don. Şöyle tavşan geldi yine.
Abi
Aa, para yok. Para yok.
iki yüz liralıklardan aç. iki yüz T L'liklerden.
iki yüz liralıklardan bir şey çıkmaz ki.
Abi bunları, bu petleri birleştirebiliyorsun biliyor musun?
Sigorta. Ne oldu?
Şimdi birleşti.
Birleşince ne oluyor mu?
Birleşince daha da fazla para ver, paralı oluyor.
Gittiler.
iki yüz T L istediğimiz Rainbow çıkana kadar yapabiliriz.
Tilki.
Tilki işte beş şanslı.
Efsanevi geldi.
O efsane bir. Abi ne yap biliyor musun? Çok iyi bir hile geldi. Şunu kapat.
Güzel.
Diğerkini de kapat. Diğerkini. Bunu. Bunu kapatma. Bakalım Rainbow çıkma şansı daha da artacak mı?
Nadir çıktı.
Nadir. Ya nadir çok şey ya, kötü. Nadir en kötüsü. En fazla nadir gelir. Neden biliyor musun?
Oha, efsanevi geldi.
Efsaneviler iyidir. Abi sen şimdi o dogları birleştir.
Yine köpek.
Oo!
Kedi geldi.
Abi.
Hı.
O değerlilerden bir tane. O şu galiba ya en altlardaki.
Köpek yeter artık köpek.
Abi köpeği şimdi gidip birleştir. Köpekleri.
Yeter artık köpek. Kedi.
Evet.
Tilki. Sürekli para yapmak Daha yüksektir o büyük fazla.
Abi hepsinden en iyileri çünkü var ya.
Hadi çıkıyoruz. üç, iki, bir. Hadi bismillah. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır.
Abi görevlere baksa görevler de vardı.
Yanlışlıkla atladım. Yanlışlıkla atladım. Boşver, gerek yok görevlere.
Abi. Kahverengi buraya gelmiş.
Oha, tavşan geldi. Tavşanımız gelmiş lan. Gösteremez ki. Ben buraya atlıyorum. Bismillah. Gizemli kaplan ya. Lan ne tavşan lan. Lan. Tavşan, tavşan, tavşan. Bir tane daha tavşan çıkarsa artık ne bileyim. Kaplan köpek olmuyormuş. Köpek olmuyor. Kos bas kos. En iyisilerini taktık. Arkadaşlar gidebildiğim kadar gideceğim artık. Bekliyorum.
Abi tavşanımız şerime geldi.
Gel. Gel. Bir dakika arkadaşlar. Tavşan alacağım. Bırak bırak Hamza. Bırak bana bırak Hamza.
Kaçmasın diye.
Uy göbeği yumuşacık ya.
Yana bizi istesin abi.
Göbeğini aldım.
Bizi istesin.
Göbeği aldım. Tamam, tavşanı getirdim. Oo tavşan bak yetmiş K olmuş, görüyor musun?
Ne yapacağım? Çok tatlı.
Sen vuracak oğlum.
Ee,
Oo bu tırnak ne oğlum? Arkadaşlar yanımızda tavşanımız var ya. Tavşan şu an oyunu izliyor.
Evet. Uçtu uçtu.
Rahat değil mi oğlum? Rahat değil mi lan?
Ay bırak masaya.
Oğlum rahat değil mi? Hamza şimdi başka tuşlara basar. Kötü olur. Yani arkadaşlar.
Abi.
Çok tatlı.
Tavşanı sal bir ya. Ya beni bir sal diyor ya.
Hadi kapağını bırak. Ay atlıyor atlıyor. Tamam bak. Kızıyor, bırak beni. beş kilometre, sekizinci kilometre, on birinci kilometreye kadar hadi gideceğim. Gideceğim lan on bire kadar. Hadi. Hadi gidiyorum. Hadi, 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 hadi.
Gideceğim arkadaşlar, gideceğim. sekizinci kilometreye yak. Oha oğlum. Ne oluyor? Ne oluyor? Oha. Oha ne oluyor?
Atla, atla ve tutun.
Tadı nasıl değişmiş mi?
Hı hı. Atla ve tutun.
Biliyorum öyle yapıyorum ama olmuyor bak. Hala yavaş. sekize kadar gideceğim. Ama zaten sekizdeyim. Atlıyorum o zaman. Oha ha ha.
Oha. O kadar, o kadar kanıt aldığına rağmen
Geriye götürüyor. Değil mi değil mi? Oo, yeni kanat.
görevli adam mı ayrı kanat?
Yeni kanatı çok seviyorum. Oh. Bir şey diyeceğim. Şu kaç kemik aşaması? dört yüz şey.
beş yüz.
Oha. Ben de ama şey kalmadı ya. Bak arkadaşlar şunu açalım.
Abi Rainbow'a çok Rainbow'a çok Rainbow'a çok yaklaşmışsın.
Panda! Panda çıktı, panda panda. Kaplan yine çıktı, kaplan ya.
Kapının yanındaki Rainbow. Yani çok yaklaşmışsın.
Gel. Tavşan çıktı. Oğlum yeter lan, tavşan çıkıp duruyor. Adam arkadaşlar adamın kanatlara bir bakar mısınız ya?
Olsun. İşte tavşan var.
Hediyeleri bağlayayım. Bu ne?
Evet de.
Ne? Görevini bildirim. Hayır.
He. Abi şeye bas.
Dur.
Çantaya.
Tavşanların hepsini şey yapacağım. Ne oldu şimdi? Tavş tavşan.
Ne oldu? Çantaya tıkla. Buradan çık.
Tavşan tavşan.
Tavşan büyüdü.
X otuz her büyük şey olmuş. Kaplanları birleştireyim mi?
Birleşti.
Kaplan. Aa, bir dakika. Kullandığımı sil dersem ne oluyor? De, ha, devre dışı diyeceğim.
Siliyorsun.
Dur.
Abi. Çantaya tıkla.
Oh. Oldu.
Çantaya.
Bir dakika. En iyi taş.
Buna gir.
Kutuya ha bunu.
Evet. Kutusu var ya. Aç.
Bismillah. Ha, bunlarla ne oluyor lan?
Bundan çok değerli şeyler çıkabilir. Baget. Tamam tak. Tak abi tak.
Bagat kime? Kime takacağım?
Buna bas. İşte bu. Bunlar buraya. Buna tıkla.
Tamam oldu. Hadi çıkıyorum ben artık yukarı. Şuna bakın arkadaşlar. Şu aslında hiç dokuz Robux'a değmedi bence. Çok çok kötü değmedi bence dokuz Robux'a.
Ne dedin?
Oba, yavaşladım biraz sanki ya. Oğlum hemen iki kilometre oldu lan. Uçak iki kilometreymiş. beş kilometrede ne var? Oha. Adama bak.
Çünkü onun senden değerli kanadı var.
Biliyorum.
Adam senden e, fazla bin kazanmış.
beş bin, beş bin, beş bin, beş bin, beş bin. Bak. Yoruluyormuş. Ben pes edeceğim mi? Hayır. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Oha, şu adama bir bakar mısın? Bak şimdi yanımızdan geçecek.
Abi.
O geçti lan, roket gibi gidiyor.
Abi.
Hı.
Abi. No.
Hı.
Çikolatanın üstünde olması, olması gerektiğine rağmen çikolata ve e, kadayıf aynı yerde.
Versene bir alttan şöyle bölsene. Şunu. Hepsini çıkarsana. Şuradan attım. Şöyle. Ah.
Aha, en büyük benim oldu. Abi bugün kazanacaksın.
Hı? Hadi. Hadi.
Abi. Abi.
Hı.
Bugün bir bin, bugün on bin kazanır mıyız?
Hı.
Kazanır mıyız?
Oğlum çok yavaş gidiyoruz ya. Atlamam gerekiyor. Yoksa gidemeyeceğim.
Çok fazla para kazandım. Oha! Diğer çamı daha pahalı. Ben dedim. O kadar param.
Bir tane yumurtadan zarar gelmez.
Bir milyon.
Kaplan geldi yine ya.
Abi Rainbow'a çok yakınsın şu an. Haberin var mı?
Vallahi. Bir tane daha açacağım hadi.
İnşallah Rainbow gelir.
Yine kaplan geldi.
Aga be. Ama olsun, o da çok değerli. Rainbow'a yakınsın ama.
Bir dakika.
Chicken çok iyi. Abi şunun adı Chicken çok iyi mi?
Sigortadan sonra.
Şu hani, hani tavuğa binmiş şey var ya, zombi.
Bilmiyorum. Ha, olmuyormuş arkadaşlar bunlar. En iyi takım tamam. Oha. Hamza şu tavuk çok kötüymüş. Hiç gerek yokmuş yani.
İlklerde direkt var ama sonradan gerek yok. Yoksa ben bu ben Roblox'a girebileceğim bir gün sen geriye gidiyorsun.
Bak biliyorum bak şeylerden anlıyorum.
Abi ben ben Roblox'a girebildiğim bir gün
Tamam dostum hadi.
bana o chicken çok iyi ver, tamam mı?
Bu adamı da geçtim. Diğer adamı da geçeceğim bak bak. Geçeceğim ya hadi hadi geçeceğim geç.
Geç, geçtin.
Geçeceğim hadi geçeceğim. Hadi hadi geçtim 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 geçtim.
Geçtin.
Oha arkadan gelen bakina bak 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 şimdi adam geldi. Adam nasıl geliyor oğlum? Oha ikinci de geldi. Şu adam bekliyor, bir bassa hemen uçar.
Evet.
Bu adam çok şey. Baksana adamı baksana. Bak bak geliyor geliyor adam. O duruyan dedim. Bir bassa uçar dedim. Geç, geçti bak. Sonra ulaşacağım.
Ulaştım.
Ulaşacağım sonra. Sonra ulaşacağım.
Ulaştın abi.
Ses göstermiyor.
Abi şu adamın oraya git.
Hangisi?
Şu. Konuş. Ne diyor? Sesli oku.
Allah hediye verdi işte.
Baget verdi orada.
Şuna veriyor.
O adam bir şey vermiyor.
Bu adam öyle boş. Oha şuza bak. Oy.
Oha.
Oha.
iki milyon.
Oha.
Bu kadar çok iyi yapar.
Pet pet açayım mı? Pet açayım mı?
Aç. Milyon aç. Diyeceğim de milyon yok.
Hadi. Tavşan ne? Ok diye.
Ama, ay, ama. Abi.
Dur dur.
Şu ana kadar en tatlısı hangisi? En tatlısı hangisi şu ana kadar?
Kaplan geliyor.
Ropes. <laughs> Pardon. İyiymiş. Evet. Abi. Abi tek Rainbow'u bir yasaklasana.
Hadi açayım. Diğer dünyaya nasıl gidiyorum?
on bin kazanınca. Yani on tane kupa kazanınca.
Yukarı çıkacağım on kere.
Evet. Hadi bırak abi ya.
Çıkarım ki oğlum. Oğlum çıkarım ki lan.
Şunları birleştir.
Bir dur.
Şunları birleştir. Tavşanı birleştir. İkisini birleştirdi. Tavşanları birleştir.
Bunları tek tek. Fail diyormuş ha. Başarılı diyor.
En iyi takım. Gidiyoruz. Bismillah.
Dürbünü oraya açabiliyorsun.
Evet, para yapmaktan bir de bir yıldızını yazmak. Instagram.
Hayır.
Hı.
Ben kahverenginin nasıl çıktığını anlamadım.
Anne açmıştı. Şu an dışarıda mı?
Hayır. İçeride.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.